Eylül ayında çıkan setlere kör sıralama yapıyorum.
Hogwarts Castle Room of Requirement.
Güzel. altı.
Cruella de Vil Scar.
Güzel bir araba. beş.
Lego Wicked Emerald City Wall Art.
Tasarım ilkesi olarak çok güzel. Benim Ideas'a yüklediğim bir Red Kit seti var. Ona benziyor. O yüzden onu üçe koyacağım.
Lego Nike Slam Dunk.
Mavi olan. dokuz. Hiç sevmedim. O figürü çok daha güzel havada tutma yöntemleri vardı. O yaptıkları tasarımı beğenmedim.
Peki Nike Dunk Trick Shot.
Eğlenceli bir set. yedi.
Wally and Eve.
bir ya. Çok seviyorum Wall-E'yi. Wall-E'si vardı bende.
Emin misin?
Evet, eminim.
Bir olduğuna emin misin?
Bir olduğuna eminim. Ne geleceğini de biliyorum. Bir olduğuna eminim.
<laughs> Sega Genesis Controller.
Bu son anda çıktı. Bir anda böyle. Bire onu koyduk. Üçe bunu koyayım.
Captain Jack Sparrow's Ship.
O da ikide.
Bunu nasıl ikiye koyarsın ya?
Ya Wall-E'yi daha çok seviyorum Karayip Korsanları'ndan.
Olabilir ama bu çok iyi yani. Ben Karayip Korsanları'nı hiç sevmiyorum ama bir yani bu kesinlikle.
Çok güzel gemi. Çok güzel gemi ama
Çok güzel. Willy Wonka and the Chocolate Factory'de ya Willy Wonka'yı daha çok seviyorsun Wally'den.
Willy Wonka, Willy Wonka. Bir de o çok... Aa! Kaça geldi?
<laughs>
Dörde mi geldi? Neyse, çok geriye gitmedi.
Aa, çok rezillik. Çok kötü sıralama. Çok kötü.
<laughs>
İndir kulaklarını, üzülsün.